Yoksa sen dönmeyeceğim diye mi korkuyorsun? kırk üç saat sonra buradayım. İhtiyar, olur da gecikirsem sen mevzuyu biliyorsun.
Yasaları okul, adaleti insanlar öğretiyor diyebilirim. Çekil!
Aç yolu!
Doğan'a da oda açtırdınız mı otelde? İçlerine bile sığdıramadılar demesin el alem.
Ben onun oğluyum. Ama o benim babam değil. Beyler beyler, sakin.
Sen kimsin? Doktor Doğan Hancıoğlu.
Aslı şerefsiz Tahir Hancıoğlu'muş.
Hancıoğlu yarın avukatını seçiyormuş. Çağla inat ediyor. Ne yapacaksan yapacaksın, onu ikna edeceksin.
Hancıoğlu Holding avukatı Çağla Öncü.
Bu iş benim için hayat memat meselesi. Ne diyorsun Çağla kızı, var mısın?
Affedersiniz.
Siz?
Abi.